Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber keskin nişancı oynayacağız. Bir tur oynayacağız sadece. Hile falan yok. Arkadaşlar kanalım 20 abone ama daha fazla abone olması gerekiyor arkadaşlar. 20'den fazla olması gerekiyor. Yani bir 10 abone daha falan, birazcık abone olup like atıp bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yoksa çok üzülüyorum. Yoksa çok üzülüyorum arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Siz gerekenin en iyisini yaparsınız diye düşünüyorum. Geldi. Gelsen oğlum. Niye gelmiyor bu? Aha geldi. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Tava geliyor. Tava geliyor. Tava geliyor. Bam. Yemedim. Gelecek. Yumruk gelecek mi? Geldi. Geldi. Arkadaşlar sizi çok seviyorum bu arada. Tamam. Şöyle. Uçacak mı? Uçmadı. Tamam. Oy. Aga da iyi. Bak tava geliyor bak. Kaç. Tamam. Çok iyi. Fake'imiz iyiydi, fake'imiz. Çok iyi. Ha. İyiydi, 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 iyiydi. Nerede şimdi? Geldiği anda şey yiyecek tavayı kafasına. Ama yemedi, gelmedi çünkü. Tavasına vurdum. Ah be. Hii. Canım bak, tavayı al. Tavayı alamadım. Bekle bekle. Tava geliyor sana, bekle. Yemedi.
Canım bir ya, bir ya. Tavayı alamadım ya. Böyle şans. Güzel bir vuruş atayım diyorum. Atamıyorum. Şu an Allah için şu tavayı atayım. Atamıyorum ya. Aa, ablacım olmaz ki. Bekle. Kaç. Vur şuradan, vuramadım. Gelsene. Gelsene ya. Bak tam HS'ye gidiyor. Yumruk yemem, yumruk yemem, yumruk yemem. Yemem yumruk. Canım bir. Hadi bismillah. Ama arkada <clears throat> 5-3 oldu. Yeniyor. Tak. Vuramadım. Vuramadım. Tamam. Vuramadım. Tamam. Canım az, canım çok az. Ya of. Aga piklemiyor ki ya. Gitmeyeceğim. Keşke gitseydim. Ya böyle oyun mu olur ya yani? Agalar sizce yanlış mı? Böyle oyun mu olur? Çok ölüyorum ya. Çok iyi. Kaç. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bak emoji çekiyor bak. Gel TDM vs gel. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? S. <clears throat> Ama iyi vurdum. Akabe tavayı yeseydim. Yumruk ya. Yersin yumruk. Nasıl vurdun sen bunu? O nasıl oldu? Bekle. Hile. Bacak. Bir dakika. Aga! Tava yiyeceğim. Tamam, yemedim hala. Çok iyi. Vurdum. Çok iyi. Tak. Ne oldu? Ha? Toksik. Sen toksiksen biz daha da dürbün niye açıyorsun? Vursaydın çok güzel olurdu ya. Edit. Kazandı ya. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Vuruşlarım gayet güzeldi. Görüşürüz ve bay bay.